Toplantımızı yaptık Ankara'da.
Koordinatörünüzsünüz herhalde, değil mi?
Evet, ben Filiz Hösükoğlu.
Evet. Ee, bu konuda evet bilgi alabilir miyim bu proje hakkında?
Güneydoğu. Tabii. Bizim projemiz e, Güneydoğu Anadolu Tanıtım Projesi. Sahibi Ticaret Odası, Gaziantep Ticaret Odası. Ortağımız e, Bakanlık, Kültür ve Turizm Bakanlığı. beş yüz küsür bin euroluk bir bütçesi var. E, iki bin beş yılında başladı. iki bin yedi yılında sekizinci ayda bitecek. Bu proje kapsamında rehber kitap basılacak. E, on sekiz ay.
E, süresi ne kadar? Ne kadar, ne zamanda bitiyor?
iki bin yedinin e, bu sene Ağustos ayında projemiz bitiyor.
on sekiz ay bitiyor. Ne kadar e, bütçe var dediniz? beş yüz bin e, euro.
beş yüz küsür bin euro. Evet.
Ne kadarını kullandınız şu ana kadar?
Valla şu ana kadar üç yüz küsürü kullanıldı. Çünkü hibe şeyler yapılıyor, ihaleler.
Evet.
İhale ödemeleri de parti parti yapıldığı için birdenbire parayı kullanmıyoruz.
Evet. Genel amaç nedir? Amaç olarak projenin genel amacı nedir?
Projenin genel amacı e, Güneydoğu'ya gelen turist sayısını artırmak. Bölgede istihdam yaratmak, ekonomik refah oluşturmak.
Peki bu e, projenin yürütümünde e, şu ana kadar başarı oranınızı tespit edebildiniz mi?
Başarı oranımız çıktılarla birlikte olacak. Şimdi hep e, hizmet şeklindeydi projenin sürdürülmesi.
Evet. Evet.
Projenin sonunda bir sürü çıktı var. O çıktılar satıldığında, işte doğru merkezlere gönderildiğinde o zaman inşallah başarımızı hep birlikte paylaşacağız.
Şu anda herhangi görünen bir şey yok değil mi projenin sonucu olarak?
Görünen yok. Hepsi işte Ağustos ayında elimizde olacak. Kitabımız, filmimiz, müzik C D'miz, web sitemiz hepsi Türkçe, İngilizce hazırlanıyor ve bütün dünyadaki elçiliklere, bakanlıklara, ateşeliklere dağıtılacak.
Teşekkür ederim.
Peki, peki bu satışlar fiyatlar nasıl? Metrekaresi altmış euro. Ee, yani çok kalite.
Biz de turist, turistlere ulaşamıyoruz yani. Mesela broşürler çıkardık. Sahaya pazarı da birçok esnafa dağıttık.
Evet.
Kimse bize yönlendirmiyor.
Yönlendirmezler. Ve evet, ve biz
Ve bekliyoruz.
Çekiyorum değil mi? Çekebilirim konuşmaları.
de satıyor. Belki metrekaresini altmış euroya satamıyorduk yani.
Evet, zaten normalde bizim maliyetimiz çok yüksek ama tamamıyla el dokuması.
Kağıt paketlerle yapılıyor.
Peki niye maliyet yüksek?
Yani şimdi maliyet niye yüksek?
Yani maliyeti niye düşüremiyorsun?
Bizimki üretim atölyesi değil, eğitim atölyesi.
Evet.
Yani bizim bu kadar yüksek tutmamızın amacı proje biraz daha kızlara biraz daha iş imkanı sağlamak.
Anlıyorum. Evet.
Yani bunu insanlara anlatamıyoruz. Normal piyasadaki kilimler gibi değil bizimkiler.
Ben, ben, yani serbest piyasa şartlarına dönseniz daha önce daha iyi olmaz mı?
İşte dönemiyoruz. Dönmemiz için öyle bir sermayemiz, öyle bir paramız olması gerekiyor. Bizim maliyetimiz düşük, işçilik çok yüksek kalıyor.
Anlıyorum. Ama mesela şimdi bir kilimi e, biliyorum şeyde daha İsmail pazarında belki bu kalitede değildir.
Değil.
Evet.
Birçok kıyaslar yaptık biz.
Evet.
Oradaki esnaflar da bizimkileri e, çok beğeniyor. Yani biz böyle kilimler istiyoruz ama hayır, iki metrekare değil, yüz yirmiye doksan bu.
Kaç metrekare? yüz yirmi doksan, yani fiyat yaklaşık olarak.
Yani.
Neyse yeniden ihaleye çıkacağız. Sonra hazırlanın. Tamam inşallah.
Ticaret odasının
Ee, Amerika, Kanada'ya, diğer ülkelere göçmüş. Onun için oranın kabul görmesi en azından onların torunlarını çocuklarını düşünürseniz dünya, yani o bölgede yaklaşık otuz kırk milyon insanı etkilemiş oluyorsunuz. Onların sempatisini kazanıyorsunuz. Yani çok farklı oyunlar oynadı.
Ya şey de öyle geçen
Ben sonra ben ifade ettim. Dedim eser olarak, teşhir olarak en iyisi biziz. Ama bu takdirimiz. Yani ama iyi olan biziz diye söyledim. Kraliçeye dair takdim ettik eserlerimizi. Belçika kraliçesi.
Katıldınız ayrı bu köşede var ya, en köşede. Liste var orada. Tamam. Ne Ahmet abi şey bu. Ahmet abinin de imzasını al.
Mutlaka haberleşiyorum. Ondan sonra
Yalnız Bülent gene
Nereye geldi? Benden sordu, Serkan şey, Melek sordu. Hayır.
Ya şu anda daha fazla bir şey olmaz herhalde.
Gerekli olanlar asıldı zaten.
Evet, evet lazım değil zaten.
Gitsin arabaya, basmasın.
Bir arabaya mı koyalım?
Şunu ters çevirelim.
Biliyorum, biliyorum.
Narin malzeme.
Tamam.
Bizim arabaya fark etmiyor.
Devam edelim.
Evet.
Aile, aile, vallahi aile fotoğrafı. Bir aileyiz.
Sayın Başkanım, barıştınız mı Mimarlar Odası'yla?
Aa, aşk olsun. Hiçbir zaman yani.
Biz de bir söylüyoruz, onlar da bir.
Aynen
Onlar demokrasi bir şey olamaz.
Ya ne yapalım işte.